Merhaba sevgili öğrenciler. 4. sınıf Türkçe dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 20 sorudan oluşuyor. Her sorunun puan değeri 5. Önce durdur, kendini çöz, aldığın puanları bizimle burada yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk sorumuz. Aşağıda görselleri verilen varlıklardan hangisinin adı sözlük sırasına göre ikinci sırada yer alır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Burada bir kurbağanın olduğunu görüyoruz. Yazalım öncelikle bunları. Kurbağa, diğeri kaplumbağa. Kaplumbağa dedik. Kedi var burada. Bir de kanguru var sevgili öğrencim. Şimdi ilk harflerine bakıyorsun, hepsinde de K harfi var. Benden ikinci sırada yazılanı istiyor. K'ler gitti. İkinci harflerde baktığım zaman kurbağada U harfi var, kaplumbağada A harfi var, kedide E harfi var, kanguruda da A harfi var. Yani kaplumbağaya da kanguru olması gerekiyor. Üçüncü harflerine bakıyorum. Kaplumbağanın üçüncü harfi P harfi, kangurunun üçüncü harfi N harfi. K, L, M, N, O, Ö, P, R, N, P'den çok sonra geliyor. Birinci sırada kanguru, ikinci sırada kaplumbağanın olması lazım. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorum, yukarıdaki kelimeler sözlük sırasına göre dizilirse sıralama nasıl olur diyor bize. Damla, dam, damga ve damar. Şimdi bakın, üçünün de ilk üç harfi, dördünün de ilk üç harfi damdır. Bak burada da dam var, burada da dam var, burada da dam var, burada da dam var. Ama bunun dördüncü harfi olmadığı için 3 ile benim başlatmam gerekiyor. 3'ü yazdım. A ve D seçenekleri eledim. Dördüncü harfi L harfi, dördüncü harfi G harfi, dördüncü harfi A harfi. A da daha önce gelir. 3'ten sonra 4 olacak. Bak 3'ten sonra 4'ün olduğu sadece C seçeneği kaldı. Sonra G'nin gelmesi gerekiyor, yani 2 numara. Sonra L'nin gelmesi gerekiyor, yani 1 numara. 3, 4, 2, 1 doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüğün yerine hangisi gelirse cümle tamamen karşıt bir anlam kazanır. Yararlı kelimesinin tam tersini eklemen gerekiyor. Bunlar sağlığımıza yararlı besinlerdir. Bunlar sağlığımıza zararlı besinlerdir. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinin eş seslisi yoktur? El, al, gül ve gel kelimesi. Çocuklar el, el alem anlamında kullanılan el vardır. Bir de dokunma duyu olan el vardır. A seçeneğini eledim. Al burada kırmızı anlamında olan bir al vardır. Bir de almak eylemi vardır. Bunu da eledim. Gülme suratta oluşan tebessümdür. Bir de çiçek olan gül vardır. Bunu da eledim. Gelin burada bir anlamı var. Doğru cevabım D seçeneği.
Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen sözcük çiftlerinden hangisinde diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır? Almak, vermek, bunlar arasındaki ilişki zıt anlam. İhtiyaç, gereksinim, bunlar eş anlam. Kırmızı al eş anlam. Sağlık, sıhhat eş anlam. Farklı olan zıt anlamlı A seçeneğidir tabii ki. 6 numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılan bir kelime yoktur diyor. Bakalım. Yaz aylarında bütün insanlar denize giriyor. Bana karşı her zaman açık sözlüydü. Açık sözlü burada mecaz anlamda kullanılmıştır. B'yi eledim. Bizi görünce oldukça soğuk davrandı. Soğuk kelimesi mecaz anlamdadır. Eledim. O adam karanlık işler çeviriyor. Kötü işler, illegal olmayan, yasal olmayan işlerden bahsediyor. Bunu da eledim ama A seçeneğinde mecaz anlamıyla kullanılan bir kelime yoktur. 7 numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde perde kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır? Sevgili öğrenciler, perde kelimesi hani salonlarda, odalarda camın oraya takılan perde ise burada gerçek anlam olur. Oyunun birinci perdesine yetişemedik. Terim anlamlıdır. A seçeneğini eledim. Hafta sonu 3 perdelik bir oyun izledik. Terim anlamlıdır. B'yi de eledim. Annem salonun perdelerini yıkamış. Salonlara, işte oturma odasına, atıyorum yatak odasına takılan kumaş parçasından bahsediyor burada. Doğru cevabım C seçeneği. Son perdede tüm olay açıklığa kavuşuyor. Buradaki perdede yine terim anlamlı bir sözcüktür. Bir diğer sorum, yukarıda numaralandırılmış kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda son sırada hangisi yer alır diyor bize. Baktığım zaman bir belirlemelidir. Hedef, herkes kendine. Herkes kendine bir hedef belirlemelidir. Kurallı olması için bu kelimenin cümleyi cümle yapan kelimenin en sonda olması gerekiyor. Doğru cevabı 2 numarayla A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki cümlenin kurallı cümle olması için numaralandırılmış kelimelerden hangilerinin yeri değiştirilmelidir? Ben karanlıkta korkmam yürümekten. Düzelt bunu. Ben karanlıkta yürümekten korkmam. Kural olması için 3 numaranın sonda olması gerekiyorsa o zaman 3 ile 4 yer değiştirsin. Doğru cevabım C seçeneğidir. 10 numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna nokta konulmalıdır? Tamamlanmış bir cümle ise sonuna nokta konur. Yeni açılan market neden kapanmış? Soru işareti. Bu sene de dergiye abone olacak mısın? Soru sormuş sevgili öğrencim. Soru işareti. Eyvah, ineceğim durağı kaçırdım. Eyvah kelimesi bana tıpkı imdat gibi, oh gibi, öf gibi ünlem ifadesidir tabii ki. Bizimle neden gelmediğini bilmiyorum. Baktığım zaman da burada hani neden sorusu var ama bizimle neden gelmediğini bilmiyorum. Kendi kendine sanki sorulmuş bir soru gibi. Cevap yok. Dolayısıyla tamamlanmış bir cümle sonuna nokta konur.
11 numaralı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konulmalıdır? Yaşasın, yarın pikniğe gidiyoruz ünlem ifadesini o zaman ünlem işaretini eklememiz gerekiyor. Masanın ortasında bir vazo vardı, noktayı koydum. Sinemaya gideceğimizi neden söylemedin? Çünkü böyle böyle bu sebepten dolayı diye cevap veriyorsan bana soru sorulmuştur. Sonuna da soru işareti koyarız. 12 numaralı sorumuz, yukarıdaki cümlede yay ayraç ile gösterilen yerlere sırayla hangi noktalama işaretleri gelmelidir diyor. Bakalım. Ev çok eskiydi. Duvarları yıkılmış, boyası kalmamış, camları kırılmış. Ev çok eskiydi. Şimdi burada noktayı koyamazsın. Çünkü noktadan sonraki ilk harfin büyük olması lazım. Büyük olmamışsa ben burada direkt A ve D seçeneğini elemem gerekiyor. Evin çok eski olduğunu bana açıklıyor sevgili öğrencim. Duvarları yıkılmış, gerisi de sıralı cümleler. Virgül, boyası kalmamış, virgül, camları kırılmış, 3 nokta olması gerekiyor. Şimdi dikkat et. Bazıları diyor ki hocam 2 noktadan sonra neden o zaman cümlenin ilk harfi büyükle başlamamış? Çünkü o bir cümle niteliği taşımıyor. Duvarlar yıkılmış, boyası kalmamış, camları kırılmış bir evdi tarzında eksiltili bir cümle var. Doğru cevabım tabii ki B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, Salih Bey bana İzmir'den bir hediye getirmiş. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Sevgili öğrenciler, isimle birlikte söylenen saygınlık isimleri, meslek ya da ünvan isimleri büyük harfle başlar. Burada Bey kelimesinin B'si büyük harfle başlamışken küçükle başlamış. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki deyimlerden hangisi deyimler sözlüğünde diğerlerine göre son sırada yer alır diyor bize. Şimdi hepsinde de eli var. Dikkat ettin mi? Eli, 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 eli. Sonra kulağında K harfi. İkinci kelimenin ilk harfine bakıyorum. Uzunun U harfi. Bolun B harfi. Sıkının S harfi. Baktığın zaman bunlar arasında K, L, M, N, O, Ö, P, R, S. Bak K'yi de söyledim, S'yi de söyledim. K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü. U'yu bunlardan çok daha sonra söylüyorum. Doğru cevabım B seçeneğidir. 15 numaralı sorum, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi soru eki yanlış yazılmıştır diyor. Sevgili öğrenciler, mi soru eki pekiştirilme olarak kullanılsa da, soru eki olarak kullanılsa da, şart anlamı taşısa da her türlü ayrı yazılır ve mi'den sonra gelen ekler mi'ye bitiştirilir. Düşünüyor musun? Doğru. Söylediklerime inanmıyor musun? Doğru. Trabzon mu kazanmış? Doğru. Ama sen mi yalnız yaşıyorsun? Baktığım zaman bu mi'nin ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmışsa bir hata vardır.
Bir diğer sorumuz, aşağıdaki sözcükler satır sonuna sığmayınca bölünerek yazılmıştır. Hangi sözcük doğru yazılmıştır? Sevgili öğrenciler, burada hece yerlerinden ayırman gerekiyor. Mesela kahvaltısı, bak kahvaltısı diye bir hecesi var. Yani sen bunun ya ikisini birlikte yukarıda yazacaksın ya ikisini birlikte altta yazman gerekiyor. S'nin biri yukarıda, biri I harfi aşağıda. Bu olmaz. Bunu eledim. Arkadaşlarının ayır hecelerini arkadaşlarını, arkadaşla. Bu bir hece. Bu hecedeki ya ikisi birden yukarıda ya ikisi birden aşağıda olacak. Oysa burada L'yi yukarı almış, A'yı aşağı almış. Bu da olmaz. Kütüphane. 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 Doğru cevabım D seçeneği. Televizyon. Bak orada viz diye bir hecemiz var. Ya bunun 3 harfi yukarıda olacak ya üçü de birden aşağıda olacak. Ama V'yi burada yukarıda yazıp izi aşağıda alırsan o iş olmaz. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki tabloda eşleştirmelerin doğru olabilmesi için afetlerden hangi ikisi yer değiştirmelidir? Bakalım hemen. Deprem için yer kabuğunun çeşitli nedenlerle sarsılması. Bir doğru gibi A'yı burada eledim. Çığ için şunu diyor, toprağın çeşitli nedenlerle kayması. Çocuklar bu heyelandır. Yuvarlandıkça büyüyen kar yığını da çığdır. O zaman bizim burada çığ ve heyelanın anlamının yerlerinin değişmesi gerekiyor. 2 ve 4. Doğru cevabım D seçeneği. Ve bir diğer sorumuz, kim tarafından söylendiği bilinmeyen, öğüt veren, yol gösteren kalıplaşmış söz grubu atasözünün tanımını yapmış. Cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmıştır diyor. Bakalım hemen. Kalabalık içerisinden kayboldu. Kadının o halini görmeliydin. Şu anda çok meşgulüm. Görüşemem. Eve geç gidince babası küplere bindi. Öfkelenmek, sinirlenmek anlamında kullanılan bir deyim. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi atasözü değildir diyor. Bir kötü yedi mahalleye zarar verir atasözü. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Dibi görünmeyen sudan geçme. Tereyağından kıl çeker gibi çekmek. Burada olan bir durum anlatılmış sevgili öğrenciler. Bir öğüt yok burada. Olan bir durum anlatılmış. Artı çekmek, oradaki mastar ekine de dikkat edelim. Bu atasözü değil, bir deyim olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabım B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığım puanı burada bizimle paylaşabilirsin. Bütün sınava giren öğrencilere başarılar diliyorum.